Oh true, true, Senin ve benim için dilek diler o true, true, gökkuşağı krallığı.
True. True.
Üç küçük koca ayak. Hadi bir şu partiyi başlatalım. Woo, woo. Dans edebileceğimiz gerçek bir müzik olsa ne harika olurdu değil mi?
Evet, Bingo Bengo'nun gelmesi için sabırsızlanıyorum. Bu akşam bu yerin çatısını yerinden oynatacak.
Bingo Bengo ve üç küçük koca ayak hikayesinde de bunu yapmıştı.
Büyük kötü kurt ve üç küçük domuzcuktaki gibi mi? Çünkü o hikayeye bayılırım.
Aynı o hikaye gibi ama farklı. Hikaye fırılda, hikaye fırılda, zip zip zabo. Hikaye baloncuğundaki sihirli hikayeyi anlatma zamanı. Bir zamanlar dans partisi vermek isteyen üç küçük koca ayak varmış. Ve yapraklardan bir parti oyun evi yapmışlar. Ve bittiği sırada ormandan çıkıp gelen...
Ya, ben biliyorum. Ha, büyük kötü bir kurt, büyük korkunç dişleriyle çok büyük ve tüylü...
Pek sayılmaz.
Aa, aa, o zaman neymiş?
Merhaba çocuklar.
Bingo Bengo dans partisi, dans partisi.
Oyun evinizde dans partisi mi yapacaksınız? O zaman D J'iniz benim. Ve patırdarım ve gümbürderim ve çatınızı uçuracağım.
Ha?
Yani harika şeyler çalacağım.
Bingo Bengo patırdamış ve gümbürdemiş. Ta ki...
Ben... Ben özür dilerim.
Hayır.
Çatınızı gerçekten uçurmayı istemiştim. Ben... Ben gitsem iyi olur.
Ve üç küçük koca ayak tekrar denemiş. Büyük sopalardan daha güçlü bir oyun evi yapmışlar.
Merhaba koca ayaklar. Oyun evinizi yıktığım için size ham ham meyveli kurabiye getirdim.
Oo, başka bir tane yapmışsınız. Şey, o zaman ben gideyim.
Dans partisi!
Hayır, hayır, çalamam. Çalarsam patırdarım ve gümbürderim ve çatıyı uçururum. Kazayla.
Lütfen!
<laughs> Tamam, tamam. Sizin için çalacağım çocuklar. Patırdayacağım ve gümbürdeyeceğim ve çatıyı uçuracağım. Ama gerçekten değil.
Bingo Bengo patırdamış ve gümbürdemiş ve sonra...
Ah, olamaz. Yine çatıyı uçurdum. Ah, ben korkuncum.
Bingo Bengo koca ayakların ikinci oyun evini yıktığı için üzülmüş. Ama onlar yine denemeye hazırmış.
Yine!
Yine! Sonunda üç küçük koca ayak üçüncü bir oyun evi yapmış. Bu sefer dev bir mantardanmış. Bittiğinde arkadaşları Bingo Bengo'ya seslenmişler.
Hey!
Bingo!
Bingo!
Sadece bir çalı. Burada görecek bir şey yok. Hayır, gerçekten çalamam.
Tada!
Oo, İnşa etmeyi gerçekten seviyorsunuz.
Dans partisi! Dans partisi! Dans partisi!
Ama, ama patırdarım ve gümbürderim ve çatıyı uçururum.
Lütfen!
Tamam, tamam. Sizin için çalıp çatıyı uçuracağım.
Dans partisi! Dans partisi!
Tamam, tamam. Çalacağım.
Bingo Bengo patırdamış ve gümbürdemiş ve bu sefer çatı yerinde kalmış. Ve son.
Bu o mu True? Bu bizim Bingo Bengo mu?
Merhaba True. Merhaba Bartleby.
Dans partisi, dans partisi. Lütfen.
Tamam, tamam. Sizin için çalacağım. Patırdayacağım ve gümbürdeyeceğim ve çatıyı uçuracağım. Ama gerçekten değil.
<laughs> Tamam. Bingo Bengo'nun çok yüksek çaldığını ve evin sallanıp çatının uçtuğunu bir düşünsene. <laughs> Sanki olabilirmiş gibi.
Ee, özür dilerim.
<laughs>